Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün nereye geldik Gökçe?
Kuaföre.
Ne yapacağız?
Saçımı kestireceğiz.
Hadi bakalım içeri geçelim.
Hadi buyurun.
Hadi bakalım buyurun şuradan. Küçük hanım. Hop. Gökçe saçını nasıl kestireceksin? Saçını nasıl kestirmeyi planlıyorsun?
Kürk.
Ha?
Kürk.
Ne?
Kürk.
Küt.
Evet.
Omuzlarında olsun birazcık. Çünkü toplarken şey olsun Gökçe'cim.
Evet.
Hem toplayabilelim, tamam mı?
Hem de kürk istiyorum.
Tekvandoya gidiyorsun ya, saçlarını...
Hem de kürk istiyorum.
Evet, tekvandoya gidiyorsun ya aşkım. O yüzden ne yapacağız? Saçlarımızı toplayacağız değil mi?
Evet. Bir de kürk istiyorum. Yani.
Kürk mü istiyorsun, küt mü istiyorsun?
Kürk.
Kürk mü?
Kürk.
Küp mü?
Yani saçımı kürk istiyorum.
Küt istiyorsun.
Şöyle.
<laughs> Küt.
Böyle.
O çok o küt olmuyor ki Gökçe, çok kısa oluyor.
Şöyle kısa istiyorum yani.
Ha, ha, kısa mı istiyorsun?
Evet şöyle omuzlarıma gelecek gibi.
Ha?
Omuzlarıma gelecek gibi.
Omuzuna geleceği şekilde istiyorsun. Hadi bakalım. İlk defa bu kadar kısa kestiriyorsun değil mi? Bebekliğinden beri. Ha?
Saçımı açar mı?
Ha?
Açar mı saçımı?
Saçını mı? Aç bakalım saçını.
Onu açar mısın?
Ha?
Açar mısın?
Ya da Hakkı amcana gelince açar, tamam mı aşkım? Tamam mı?
Dur açıyorum. Açıyorum.
Nihayet
Evet. Beklenen kesim geliyor. <laughs>
anca geldi ama kuaför de bitti.
Küt istiyormuş Hakkı amcası. Ama saçlarını da toplayacağımız şekilde olsun ayrıca.
Küt mü istiyormuş?
Evet, omuzlarında zaten kısa saçları da çok fazla var ya. Hem saçlarını toplayabilelim. Bir de kakülleri çok uzamıştı. O şekilde. Çantayı alıp nereye gidiyorsun Hakkı amcası? <laughs> Sen mi kullanacaksın? <laughs>
Bakalım. Şöyle yapacağım.
Evet, hem de toplayalım hem de kısa saçları da çok fazla ya, hem geliyor.
Omuzun üstünde. Omuza değilse kıvrılır. Burada.
Evet, evet, aynen.
Tamam. Bak. Şimdi bakın saç taranıyor mu? Hadi hesap. Voleybolcu ya bu da. Benden de merhaba.
<laughs> Merhaba.
Merkeze geldim. Merkez aydınlar var. Galatasaray'da.
Evet Gökçe'cim.
Şimdi.
Saçların kesimi bitti Gökçe.
Kesin ya.
<laughs> Kesim bitti. Bu kadar da. Başladık mı daha Gökçe?
Evet.
Başladık mı?
Gökçe.
Katlarını dediğin gibi düzelttim.
Peki ayağa kalkabilir miyiz ayağa?
Aralarına enselerden özellikle aldım. Şimdi bakalım bir kurutalım
Ayağa kalk aşkım.
Heh, böyle durun.
bakalım.
Heh. Sen dur öyle. Ben oturacağım çünkü sana ben çok yoruldum.
<laughs> Evet, sen ayakta bekle.
Tamam, sen ayakta dur. Sen zaten alışkınsın ayakta durmaya.
Anne, önünde kesilecek değil mi?
Efendim canım. Evet evet, kahkülün çok gözüne gelmiş.
Ne oldun böyle ya?
Evet.
Ne oldun ya? Cadı oldun sen.
Hiçbir şey olmadım ya.
Cadı oldun sen ya. <laughs>
Heh, ne sallıyorsun?
Bak oraya sen de bak.
Heh.
Sen de bak.
Heh. Hiç kımıldamıyoruz, tamam mı?
Hii, ama uzamış saçları.
Evet.
Neden iyi dedin ya?
Aynen. Çok iyi.
Kısacık kaldı saçların Gökçe.
Heh, oynatma hiç.
Artık eve kel olan gibi gidersin Gökçeciğim.
Ya. Sakın kısa
Tamam. Hakkı amcanın dediği şekilde dur.
Evet, hiç kımıldama ki.
Kımıldama ki düzgün kesilsin.
Saç yok, düzgün kesiyorsun da sen oynatınca <laughs> yamuk oluyor.
Evet, oynatma çünkü yamuk yumuk olur, daha da kısalır saçların.
Evet. Heh. Aşağı doğru başımızı. Aferin. Aynen böyle. Heh. Heh. Sen şimdi dön kahkülü kesin ben. Bana doğru dön. Dön bana doğru. Bırak orayı sen. Orayı bırak sen. Sen bana doğru dön. Sen orayı boş ver şimdi. Dur.
Gözünü kapat, tamam mı? Ağzını da kapat.
Göz ve ağız kapalı.
Açma ağzını gözünü, yoksa girer saçlar.
Evet, hiç açma. Yok, yok. Ha. Kollar aşağı. Kollar aşağı. Kollar aşağı, gözler kapalı. Hiç açmıyoruz. Ve oynatmıyoruz.
Son rötuşları. Şimdi bak bakayım aynaya. Ha, şimdi oldu işte. Abi matematik işi bu iş ya.
Aman ne kadar güzel oluyor benim kızım. Aman da aman.
Şimdi gel bir otur bakayım.
Aman da aman ne kadar güzel oluyor.
Herhalde bu fönden de ilgili olan bir şey.
Ay saçlarına bak Gökçe, bir tane daha saç çıkar onlardan.
Ne?
Yerdeki saçlardan bir tane daha çıkar diyor.
Dur Gökçe. Gökçe yok. Gökçe. Yok yok, sen gel otur, sen otur.
Gökçe önüne bak aşkım. Önüne bak aşkım.
Ha, otur otur.
Kalk kalk kalk.
Sen otur, bırak sen orayı. Ben saçını düzeltmem lazım şimdi. Yamuk mu dur. Hiç oynatma. Burayı çekmem lazım. Nereden yamukluk acaba? Senden mi?
Saçların kafanı dik tut Gökçe.
Senden mi? Senden mi? Benden mi? O belli olacak şimdi. Yok boş ver, boş ver, bırak bırak sinek o. Sen dur, sen bırak, bir şey olmaz sinek.
Açtığım var çantamda.
<laughs> Çantamda sinek mi öldürüyorsunuz?
Asla. Asla.
<laughs> Aşkım çantamda sinek mi öldürüyorsunuz?
Sinek vız vız oldu, vız vız.
He? <laughs>
Gitti sinek. Gördün mü? Sinek vardı. Bak ne oldu? Gitti. Ben hep onlara diyorum. Kızıyorum onlara. Bakma sen.
Şu gözünün önüne saçlar geldi. Onlar neymiş?
Anne, kim
Evet.
Efendim canım.
diyecek?
He?
Babam bu kim diyecek değil mi?
Ha, aynı değil mi karşıdan bakınca sen?
Bu güzel kız kim diyecek? Bak bakayım bana.
Aynı değil mi? Oradan bakınca.
Gökçe bana doğru bak. Elektrikleniyor ya.
Anneye bak.
Hah. Aynı gibi görünüyor.
Burayla oraya bak. Aynı değil mi?
Ha, aynı gibi görünüyor.
Tamam o zaman doğru. Oraya bak şimdi. O zaman doğru görüyormuşum ben de ya. Ha, önler de iyi.
Evet.
Evet.
Elinize sağlık.
Gökçe. İyi günlerde kullan.
Teşekkür etmiyor musun aşkım?
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ne demek?
Bak bakayım aşkım bana.
Oh be.
Gerçek saçlarım.
Bana bak bana bak. Hayır hayır şuraya geldi seni şöyle bir görelim.
Gerçek saçlarım.
Evet, bir şöyle bir çektim şöyle bir.
Dön bakayım dön. Dön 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 dön. Etrafında dön. Hii, çok tatlı.
Dön şöyle mankenlik yap şöyle.
Evet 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 çok güzelsin. Ay, ay.
Vay.
Elinize sağlık.
Sayın seyirciler, Gökçe'ye bakın Gökçe'ye.
Gel aşkım.
Hiç de bozulmuyor.
O zaman bir videonun da sonuna geldik aşkım.
Evet. Saçlarım da.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.